Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber haritaları deniyoruz. Farklı haritalar deneyeceğiz. Özel haritalar, troll map'ler, değişik map'leri deniyoruz. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Ben bu haritaları genelde çok sevmem ama belki de bu seferkiler hoşuma gidecek. Beraber deneyeceğiz rastgele. Bakalım ne olacak. Hep beraber izleyelim, görelim. O zaman videoya geçelim. Elmas kapmacı için bir harita yapmışlar. Ee, sevdiğiniz bir karakterle deniyorum. Albay Ruffs. Bakalım ne yapacağız. Kazanmak istiyorum. İnşallah kazanırız beraber. Bulunduğun takımdaki oyuncuları arkadaş olarak ekleyebilirsin diyor. Tabii ki ekleyebiliriz. İsteyen herkes beni de ekleyebilir. Uçmayacağım. Güzelmiş harita bu arada. Haritayı sevdim. Uçmalı falan. Ölmedi. Aa, adam ölmedi. Nasıl kaçtın sen buraya? Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Wow. Bir anda çıktı karşıma, öldü. <laughs> Çok korkunçtu. Şimdi Albay Ruffs'un özel gücünü biliyorsunuz. Şuraya bir şey atayım. Arkadaşlarım yayınlarsın. Hem de patlatayım. Öl artık ya. Heh. İntikamımı aldım. Sen patla orada. El Primo uçmadan ben onu öldürmeliyim. Uçtu. Tamam. Uçtuktan sonra da öldürürüm. beş elmasım var şu an. Bakalım elmaslarımı koruyabilecek miyim? Şuraya bir tane bomba atayım. Biri yaklaşırsa uçuralım onu. El Primo'dan kaçmalıyım. Kaçarak El Primo'dan öldürebilirim. El Primo'yu öldürdüm. Şuraya bir tane bomba atayım. Şu an yedi tane elmas var bende. Kaçıyorum. Canım da olsun. Bu haritayı beğendim bu arada arkadaşlar. Troll map. Haritaları deniyoruz. Kaçmazsam öleceğim. Bak. O attığım sayesinde ölmedim. O onu geriye attı. Son yumruğu yemedim. Ama arkadaşım öldü tabii ki. Onu kurtaramadık. Oh. Uçurdum onu. Ve kazandık. Bu harita çok da farklı bir harita değilmiş aslında ya. Normal bir harita. Işık mı gidecek? Arkadaşlar ışıklar gidebilir her an. Ve oyun tabii ki benim. Haritayı beğendiğim için ok veriyorum. Harita güzel. Şimdi başka bir troll map deneyelim. Soygun haritası varmış. Soygun deneyelim. Bakalım soygunda ne yapacağız. Bunu da sizin diğer bir sevdiğiniz karakter Leon'la deniyorum. Leon'la sürekli oynuyorum. Sevmeye çalışıyorum ama bir sevmedim Leon'u. Herkes çok seviyor. Takipçilerim çok seviyor. Ben sevmiyorum.
Oo. Uçalım bakalım. Şimdi bu ha, amaç şey zaten. Burada amaç kutuyu patlatmak. Biliyorsunuz bu modu. Evet. Edgar'a karşı yapacak bir şey yok. Sen bizim kutuyu savun. Biz de gidelim onların kutusuna. Ah! Bir tane daha vursam kazanıyorduk. Son anda kaybettik arkadaşlar. Çok iğrenç bir maçtı. Edgar iyi oynadı karşı takımdaki. Şimdi farklı bir map deneyelim. Elmas kapmaca farklı bir map deneyelim. Bakalım troll map'i beğenecek miyiz? Bu arada yorumlarda belirtin. İstediğiniz özel bir şey varsa onu da yapabilirim. Ben şu an kendi yaptık istediklerimi yapıyorum. Uçuyoruz. Şu an bunu anlayamadım. He, ışınlanıp ortaya ışınlanacağız galiba. Anladım. Yo. Oha. Çok kötü öldüm. Harita bayağı karışık arkadaşlar. Şu an anlamaya çalışıyorum. Herkes bir yere uçuyor. Ortaya nasıl gideceğiz? Ortaya buradan gideceğiz. Elmas kapmaca güzel ama çok karışık bu. Orayı birisi açmış. Şundan kaçalım. Bu haritada Leon'la oynanılmaz. Uzaktan böyle Barley tarzı karakterlerle çok güzel olur bu harita bu arada. Haritayı sevdim. Güzel yapmış yapan arkadaş. Ama Leon'la olmaz yani. Leon'la zor. Öl artık. Öl artık be. Adamı öldürelim derken biz öldük ya. El Primo çok mantıklı. Zıplıyor ya. Adamı öldürdük de diğer adam nerede? Adam aldı elmasları kaçtı. sekiz tane elması varmış. Ortaya uçalım şuradan. Geleni öldüreceğiz arkadaşlar. Taktik bu. Biri geldi, kaçıyorum. El Primo'yu öldürürsek maç bizim. Tamam. Maç bizim.
Benim ölmem önemli değil. Elmas kapmaca oynuyoruz. Elması kim aldıysa o ölmesin. Kaçması lazım şu an arkadaşımın. Neredesin? Şu El Primo'yu öldürelim. Görünmez olayım. Güzel, kazandık. Değişik bir map. Sevdim bu map'i. Tam bir troll map yani. Kim yapmış? Rus biri yapmış galiba. Rusça yazıyor. Beğendim. Like attım. Şimdi başka bir map deneyelim. Ama soygun olsun. Soygunu da kimle yapalım biliyor musunuz? Ee, Piper'la, yok Piper'da yavaş. Piper değil ya. Nani ile yapalım soygunu. Nani ile daha çok vuruyor çünkü sanki. Aslında Leon da çok vuruyor ama Leon'un özel gücünü ben sevmiyorum. Yani görünmez olmanın hiçbir avantajı yok bence. Ya eskiden olduğunu düşünüyordum da oynadıkça olmadığını düşünmeye başladım. E bu demin girdiğimizin aynısı. O zaman aynısını oynayalım. Bir tane vurduk, öldü Rico. Önce Rico'yu öldürelim. Ondan sonra evet, kazandık arkadaşlar bu arada. Kazandık. Çok kolay oldu. Deminki maçta zor oldu çünkü takım arkadaşlarım salak oynadı. Bu arkadaşlarım güzel oynadı. Kazandık. Bu arada kanalıma abone değilseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için bunu yapmanız gerekiyor. Edgar'la oynayalım soygunu. Ama demin oynadığım zaten aynısı. Onu oynamayalım. Elmas kapmaca oynayalım. Farklı bir troll map oynayalım. Bu arada Edgar'la seviye onum. Maxladım Edgar'ı. Edgar güzel bir karakter benim için. Ama çok oynadığım için artık oynamıyorum. Şuna basalım. Daha hızlı olsun. Bu harita farklıymış. Bundan ne yapmak lazım? Ha, elmas kapacağız. Standart. Elması kaptık, kaçıyoruz. Gel sen buraya sen. Sen kimi öldürüyorsun? Gel buraya. Edgar'la kaçak oynayıp bir anda atlarsanız çok güzel olur. Yani ortalarda fazla gezin. Bir anda atlayın ortaya. Edgar'ın taktiği budur arkadaşlar. Bilmeyen varsa. Mesela şu ortaya atladığım zaman ah, elim kaydı, atlayamadım. Videodayım ya, biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Kaçıyor. Heh. Tamam, hepsi ölmüş. Güzel. Gelin buraya da öldüreyim sizi. Hadi gelin buraya. Karşı takımda Leon var. Şimdi ben kime atlasam? Kime atlasam? Kime atlasam? Şuraya atlayayım bir. Leon'u öldürdük. Diğerini de öldürecektim de. Çok az canı vardı, kaçtım. Benim, çünkü benim de canım çok azdı. Onun da canı çok azdı. Şimdi şuradan birini atlayıp öldüreyim. Seni öldürelim, gel buraya. Ah be. O bana atladı, ben ona atladım. Adam şanslı, ölmedi.
Özel gücümü basayım. Gelin buraya. Au. Son anda kaçtım. Ölüyordum az kalsın. Evet, <laughs> öldüm. Ama canım çok azdı zaten. Kazandık maçı. Yes. Bu harita da güzeldi. Elmas kapmaca haritalarını daha çok seviyorum ben ya. Ne geldi? Büyük kutum var bir tane. Bu arada ne varmış bende? Emz açılacak. Güzel. Emz'i de merak ediyorum. Hiç oynamadım Emz'le. Bakalım Jackie. Arkadaşlar bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için like atın. Bol bol like. Yorum da atın. Hemen cevap vereceğim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.